Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılını başarıyla bitiren mezunlar için Beşevler onuncu Yıl Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda mezuniyet töreni düzenlendi. Karabük Valisi Mustafa Yavuz, Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Diş Hekimliği Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Kaan Orhan, rektör yardımcılarımız, akademisyenlerimiz de ailelerin yoğun katılımıyla gerçekleşen tören, fakültenin video gösterimiyle başladı. Mezunların sahnedeki yerlerini almasının ardından tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Mezunlar altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybeden arkadaşları merhum Musa Emre Hasırcı'yı da unutmadı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar konuşmasına altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybeden, bugün hayatta olsaydı onun da mezun olacağını ifade ettiği merhum Musa Emre Hasırcı'ya Allah'tan rahmet dileyerek başladı. Ünüvar mezuniyet törenlerinin finalini en başarılı fakültelerden biri olan Diş Hekimliği Fakültesi ile yaptıklarını ve bundan büyük mutluluk duyduklarını belirtti. Diş hekimliğinin son derece önemli bir meslek olduğunu, sağlık ordusunun da yılmaz neferlerinden biri olduğunu kaydeden Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin de sağlık alanında Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden biri olduğunu vurguladı.
Diş hekimliği son derece önemli bir meslektir. Sağlık ordumuzun da yılmaz neferlerinden birisidir. Ankara Üniversitesi sağlık alanında Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden birisidir. Bizim sağlıkla ilgili altı fakültemiz var. Her bir fakültemizle ilerleme kaydediyoruz. Her bir fakültemizin gerek akademik, gerek eğitim, gerek topluma katkı anlamında çok ciddi ilerlemeler kaydediyoruz. En fazla ilerleme kaydettiğimiz fakültelerimizden birisi Diş Hekimliği Fakültesi.
Rektör yardımcımız ve aynı zamanda Diş Hekimliği Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Kaan Orhan ise Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olmaktan gurur duyduğu Ankara Üniversitesi'nin köklü ve onurlu bir geçmişe sahip olan Diş Hekimliği Fakültesi'nin bugüne kadar yetiştirdiği diş hekimlerinin yanı sıra yurt içinde ve yurt dışında kuruculuğunu üstlendiği yükseköğretim kurullarına katkıları, eğitim ve sağlık alanındaki atılımları, toplumun her kesimine adil ve eşit sağlık hizmeti sunma hedefine sergilediği çalışmalarıyla bugüne kadar sayısız ilklere imza attığını, ulusal ve uluslararası çapta öncü ve önder olma yolunda ilerlediğini belirtti. Konuşmaların ardından dereceye giren öğrencilere plaketleri, belgeleri ve hediyeleri takdim edildi. Törende Türkçe dönem birincisi Ada Özkaya ve İngilizce dönem birincisi Ezgi Tacir mezunlar adına birer konuşma da yaptı. Daha sonra rektör Ünüvar ve dereceye giren öğrenciler mezuniyet törenlerinin bir geleneği olan güvercin uçurma seremonisini gerçekleştirdi.
Ardından Diş Hekimliği Fakültesi elli yedinci dönem mezunları hocalarının elinden diplomalarını aldı. Mezunlar meslek yemininin ardından kep atarak mezuniyetlerini kutladı.